Cem Küçük'ten çok konuşulacak açıklama. Sayıları çok fazla, 2,5 milyona düşmeli. Gazeteci yazar Cem Küçük, Türkiye'deki memur sayısının çok fazla olduğunu söyleyerek düşürülmesi gerektiğini belirtti. Hükümet ile memurlar arasında toplu sözleşme görüşmelerinden henüz anlaşma çıkmazken, Memur-Sen'e bağlı memurlar geçen günlerde greve gitmişti. Gazeteci Cem Küçük, Ekol TV'de katıldığı programda, Türkiye'de memur sayısının fazla olduğunu söyledi. 5,5 milyon memurun fazla olduğu görüşüne katıldığını söyleyen Küçük, memur sayısı 2,5 ve 3 milyon civarında olabilir ifadelerini kullandı. Rahmi Koç'un 2 milyon çalışanla bu devlet döner sözlerine kısmen katıldığını söyleyen Cem Küçük, Bayburt'ta, Giresun'da, Erzurum'da kaç kişi pasaport almak için gidiyor? Oradaki polis, memur, vergi dairesi ve bakanlıklar azaltılabilir diye düşünüyorum ifadelerini kullandı. Cem Küçük, 2,5-3 milyon civarına çekilecek memur sayısı ile devletin de aylık 1 trilyon liraya yakın kazancı olduğunu söyledi.